İddiacı der savcı, zelzele gibi hadiseler nurlara hücum zamanında gelmeleri nurun kerametidir ki zemin hiddet eder. İşte Said'in bu fiili zemine vermesi dine muhaliftir. Kur'an tefsirine dokunmakla mağma tabakası harekete mi geçiyor? Ne alakası var? Diyor. Cevap, Kur'an'da tekadü temeyyezu minel gayz ayetinde cehennem ehli küfre öyle hiddet eder ki parçalanmak derecesine gelir. Manasında olduğu tarzında teşbih suretinde, benzetme suretinde nurlara hücum hatasıyla zemin hiddet eder ve hava ağlar ve kış kızar. Yani emri ilahi ile o mahluklar vazifeleri içinde kuvvet ve kudret-i Rabbaniye'nin tecellisine mazhar olup Cenab-ı Allah'ın kudret ve kuvvetini gösterip gazab-ı ilahi gösterirler. Beşeri ikaz için titrer ağlar demektir. İslam düşmanlarının Kur'an tefsirine hücumu anında depremin olması Cenab-ı Hakk'ın zeminde, yeryüzünde kudretini, kuvvetini gösterdiği gibi aynı zamanda gazabını ifade